Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam edelim. En son ekleme işlemini tamamlamıştık. Hemen güncelleme işlemine devam edelim. Güncelle seçeneğini hemen tıklıyoruz. Ve burada şöyle bir ayar yapmamız lazım. Buradan multi select özelliğine false dememiz lazım. Bu şekilde işlemimizi ancak sağlayabiliriz. If list view diyelim. Checked items nokta count 1'e eşit olursa bu özelliğin çalışması, çünkü tek bir kayıt güncelleyeceğimiz için bu işlemde bu işlemi sağlayamayacağız. Burada bir de else durumunu oluşturalım. Else durumunda şöyle diyalogdan bir uyarı mesajı verelim. Lütfen bir tane kayıt seçiniz diyerek bu işlemi bitirelim. Bunun aksi durumda, yani bir kayıt seçildiği durumda tekrar bu formu, şu kayıt ekleme formunu göndereceğim. Hemen güncelleden onu da yazalım. Ekle nokta frm main ekle new diyerek ekle show dialog. Şimdi bunu yazdık. Hemen ilk önce veriden bir update işlemi yazalım. Public static bool müşteri güncelle string, pardon, hatta string id diyelim yine. String id, string tel, string isno, string adres, string is adres, string email olarak. Evet, if, hemen if'ten devam edelim. Müşteri pardon, şöyle, evet, müşteri güncelle. Buradan hemen store prosedürümüzü çalıştıralım ve ilk ID'yi girdirelim. Başlayalım bu işe. Şöyle hemen adi ID bir int değeri olduğu için onları tırnak içerisine almıyoruz ama diğerlerini tırnak içerisine almak zorundayız. Şöyle tel koyduk. İş no hemen şöyle iş no'dan sonra ne vardı? Adres. Şöyle adresten sonra is adres, iş adresten sonra e-mail ile ekledikten sonra execute etmemiz lazım. Execute non query. Böyle bir şey yazdık. Bu durum false diyoruz her zaman gibi. Eğer böyle bir durum olduysa true ve durumu geri döndürüyoruz. Şimdi işlemlerimizin diğer kalanını gerçekleştireceğiz. Şimdi burada aynı form üzerinden yapacağız. Bu ekleme içindi. Peki nasıl güncelleme için bu işlemini yaptıracağız? Hemen şu FRM'nin bir constructor komutunun ikinci bir overloading yaparak şuraya string id diyorum. Hemen buradan bool edit özelliğini de yapalım. Normalde false default değeri. Burada geldiği zaman true diyoruz. Ve formun load'una şöyle girersek, evet, formun load'una da hemen bu ID'ye göre işlem yapacağız. Şöyle string id null olarak verelim. This id eşittir id. Şimdi buradan da if edit diyorum. Bakın hemen şöyle edit açıksa hemen buraya şunu yazalım. VSOLib ekliydi zaten. Veri vardı. Şurada ne vardı? Table adında klasör. Table burada gözüküyor muydu?
Table yok. Vsoflib table müşteriler m eşittir. Buradan hemen veriden müşteri getir kısmından bakalım. String ID var. Biz buradan int değerinde bir ID müşteri adından alan bir getirme varken ben buraya gidiyorum. Üçüncü bir tane daha yazacağız. Public static, hatta direkt kopyalasak en iyisi. ID, buna int id olarak işlemini sağlayacağız. Şuraları silelim. Where id şöyle id olarak toString şeklinde yollayalım. Evet. Geri kalan her şey aynı zaten. Tamam. Şimdi buradan da veri nokta müşteri getir int parse neydi? ID'ydi. Hemen kapattık. Ne oldu? Ha, list olarak geliyordu. Unuttum. Hayır, ben burada list olarak istemiyorum aslında. Direkt zaten bir ID'ye göre bir tane değer gelir. O yüzden list olarak değil de sadece şuradan şurada table dedik. Şurayı sildik. M olarak geri döndürüyoruz. Evet, şimdi sağlam oldu. Evet, geldi her şey. Bundan sonra artık text box'lara artık dağıtma işlemi var. M nokta adı soyadı txt iş text m nokta txt tel'den devam edelim. Şöyle tel no txt iş vardı. Isno İş no diye olarak yazmışım. Text adres text'ine de m nokta adres, txt iş adres text m nokta iş adres ve txt email text m nokta email olarak şöyle hazırladık. Bakalım. Evet, her şeyimiz sağlam şu an. Tek yapmamız gereken güncelle dediğimiz zaman ID'yi yollamak. Oradan da hemen şunu yazalım. List view 1 checked items, şöyle köşeli parantez ile sıfırıncı seçilenin sıfırıncı iteminin text'ini yolluyorum. İlk text ID'yi veriyordu. Deneyelim bakalım. İşlemimiz ne olacak? Evet, işlemler, müşteriler. Güncelle dedim, hata verdi. İki tane seçtiğim zaman da hata vermesi lazım. Evet, çok güzel. Sadece birini seçtik. Güncelle seçeneğini tıkladım. Şu an büyük ihtimal bir hata alacağım ama ne? Evet, geldi hatam. Evet, hatırla. Şimdi anladım. Eşittir işareti koymamışım oraya. Evet. Tek eksiğim orada ID'den sonra eşittir koymamak. Şöyle eşittir ekliyoruz. Evet, geldi. Start diyelim. Şimdi yeniden deneyelim. İşlemler, müşteriler, güncelle. Evet. Gördüğünüz üzere yazdığım bilgilerin hepsi geri geldi. En sonunda ekle text'ini değiştireceğim. Mesela müşteri güncelle text'ini vesaire gibi işlemleri yapmak ve edit olduğu zaman güncelleme işlemini sağlamasını yapmamız lazım. Btn ekleyi text olarak güncelle diyorum. Şöyle şu şekilde güncelle diyelim. Evet.
Sonra this nokta text'ini de aynı zamanda müşteri güncelle olarak değiştirelim. Şimdi işlem olarak farklılığı nasıl yaratacağız? Tabii ki de şöyle. If edit, şöyle edit değilse diyelim buraya, else edit ise. Şimdi edit değilse ekleme işlemini, edit değilse güncelleme işlemini yapacak. Hemen buraya aynısını kopyalayalım. Müşteri eklerini müşteri güncelle ID'sini pardon ID diye yolladık. Şu an hiçbir sorun olmadan devam. Yani şimdi çalıştıralım. O kayıtların hepsini silelim. Telefon. Bu ve bunu da silelim. Güncelle. Bastım. İşlem bitti ve gördüğünüz gibi güncelleme işlemimiz tamam. Artık güncelleme işlemini de yaptık. Hemen silme işlemini de yapalım. Silme işlemi çok basit. Çok kolay. Hemen şuradan şöyle kapatalım. Şunu da kapatalım. Bayağı bir dosya açtık. Veriye geldik. Veride yine işlemlere geldik. Public static bool müşteri sil diye string id if komut müşteri sil ilk gelen id olacak. Execute non-query 1 dedim. Bir de else'ini yazalım. Else yazmaya gerek yoktu. Unutuyorum hep bazen. Bu durum false diyorum. Buraya gelirse true olacak. Buraya gelince de return edeceğiz. Evet. Şu an işlemimiz tamam. Geldik sile. Silde bir while döngüsü oluşturuyorum hemen. Tüm seçilenleri list view checked items count sıfırdan büyükse bu işlem hep dönsün. Ya da şuraya eşit değilse diyelim.
Hemen ne olsun? If şöyle veri nokta müşteri sil list view checked item 0 text'ini diyorum. Eğer silinmezse diyalog mesaj nokta hata ver diye bir mesaj verelim hemen. Bu kayıt silinirken hata oluştu diyelim. Kapatalım. Tabi burada bir kontrol ettirmede yine list view checked items count sıfırdan büyük değilse, yani büyükse bu işlem olsun. Else durumunda bir uyarı verelim. Diyalog mesaj uyarı ver. Lütfen en az bir tane kayıt seçiniz diyerek bu işlemi de bitirmiş oldum. Şimdi kayıt silme işlemlerini gerçekleştirelim. Burada o baya bir hata oldu. Nereden? Müşteri sil. Burada daha ne biçim hata var? Ha, şöyle. Şu şekilde yapmam lazım. Şu an derlendi. Evet. Hemen şu üç kaydı silmesini istiyorum. Kayıt silinirken hata oluştu. Hatayı verip neden böyle bir işlem oluyor? Veya direkt silme işlemini gerçekleştirelim hiç mesaj vermeden. Veya şunu silelim.
Yine hata verdi. Girse de girmese de yine bir hata fırlatıyor. Nedense. Olmazsa hiç bunları yazmayalım. Ama silme işlemini yaptığını gördünüz. Şöyle işlemimizi bitirelim. Şu an database'imiz temiz. Şu an select işlemi yaparak, evet, bu şekilde işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.